Evet arkadaşlar, bugün şimdi sizlere Five Nights at Freddy's dört Halloween Edition nasıl indirilir onu göstereceğim. Bu linki bir tane YouTube videosundan aldım. Ee, ama link eski olduğu için oyunun sürümü de eski ol- olacak. O yüzden şimdiden kusura bakmayın, güncelleme öncesi sürümler ol sürüm olacak oyun. Buradan download'a basıyoruz arkadaşlar. Siz indirin. Ben indirdim. Sonra geliyoruz. Bak, buraya buna basıyoruz. Sonra bu içine giriyoruz. Juego yani. Buna basıyoruz. Sonra bunun açılmasını bekliyoruz. Buradan açıyorsunuz oyunu. Bir kapatalım. Nasıl serisine bir süre ara vereceğim arkadaşlar. Birazcık ana serilere odaklanacağım artık. Gördüğünüz gibi oyun Halloween Edition olarak açıldı. Ee, evet arkadaşlar, çok kısa bir video çektim sizin için. O Five Nights at Freddy's dört nasıl indirilir? dört Halloween Edition nasıl indirilir? Yani Cadılar Bayramı nasıl indirilir onu gösterdim. Umarım ki video işinize yaramıştır. Ki eğer ki video işinize yaradıysa lütfen beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki nasıl serisinde, hani bu pazartesiye kadar nasıl serisi gelecek. Ondan sonra artık full oyun videolarından devam edeceğiz arkadaşlar. Nasıl serisine bir ara vereceğim. Ondan sonra devam edeceğiz tekrardan. Metro ile dönüş yapmayı düşünüyorum yani ara verdikten sonra. O zaman İzlediğiniz için teşekkürler. Video işinize yaradıysa lütfen beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.